Aynı çevreler İsrail'in Gazze sınırında katlettiği gençler karşısında tek bir kelime dahi et. Ondan sonra İsrail'le ilgili bir laf söylediğin zaman İsrail'e çok sataşıyor. Ne yapacağız? Susacak mıyız?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Müslüman kimselerin İslam ümmetinin bir ferdi olarak kendisini, ailesini ve komşularının yanı sıra milyonlarca kardeşinin de mesuliyetini taşıdığını hatırlatarak, Kudüs'ün hakkını canımız pahasına savunmak zorundayız dedi. Sorunun sadece Müslümanların feryatlarına kulak tıkamak olmadığının, asıl meselenin bu ülkelerin insani krizleri, çatışma ve iç savaşları engellemek yerine fırsata çevirmek gayreti içinde bulunmasının olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'e meydan okudu.
Bizler İslam ümmetinin harim ismeti, namusu, göz bebeği olan Kudüs'ün hakkını canımız pahasına savunmak zorundayız.
Kendi sorunlarımızla ilgilenirken kardeşlerimizin sıkıntılarına bigane kalamayız. Müslümanların kanı, canı ve hayatı söz konusu olduğunda sergilenen çifte standart karşısında bizim sahada olmamız gerekiyor. Batılı güçlerin işin ucu çıkarına dokununca neler yaptıklarını, ortalığı nasıl ayağa kaldırdıklarını hepimiz görüyoruz. Mesele petrol, altın, elmas, pazar payı olunca bu ülkelerin adeta kan kokusu almış köpek balığı gibi binlerce kilometre öteden koşup geldiklerini de biz çok iyi biliyoruz. Ama aynı ülkelerin Filistin'deki katliamlara, Arakan'daki soykırıma, komşumuz Suriye'de yüz binlerce masumun hayatına mal olan zulme nasıl sırtlarını döndüklerinin de gayet iyi farkındayız. Kimse kimseyi uyutmaya kalkmasın. Son dönemde Filistin'de yaşananlar da İsrail'in ne kadar ileri gittiğinin birer kanıtıdır. Sabah namazını Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde yer alan Mescid-i Aksa'da kılan binlerce Filistinli, namazın ardından Mescid-i Aksa'nın avlusunda tekbirler getirerek gösteri düzenledi. Filistinliler gösteriden sonra fanatik Yahudilerin baskı yapmasını önlemek için Mescid-i Aksa'da nöbet tutmaya başladı. Harem-i Şerif'in bazı noktalarına barikatlar kuran Filistinliler, buradan ayrılmayacaklarını dile getirerek sık sık "Canımız, kanımız sana feda Aksa" sloganları attı. Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyen İsrail polisi, Filistinlilere göz yaşartıcı gaz, plastik mermi ve ses bombalarıyla müdahale etti. Fanatik gruplar İsrail'in Doğu Kudüs'ü işgal ettiği 1967'deki 6 Gün Savaşı'nın yıl dönümünü İbrani takvime göre Kudüs Günü olarak kutluyor. Bu kişilerin oluşturduğu örgütler bu yıl 9-10 Mayıs tarihine denk gelen Kudüs Günü nedeniyle Mescid-i Aksa'ya baskın çağrıları yapmıştı. Mescid-i Aksa Vakfı Müdürü Şeyh Ömer el-Kısvani, Harem-i Şerif'in hoparlörlerinden İslam dünyasına yardım çağrısında bulunmuştu.
Filistin Kızılay'ından konuya dair yazılı açıklamada, İsrail polisinin Aksa'daki saldırılarında yaralı sayısının 331'e çıktığı, aralarında ağır yaralıların da bulunduğu aktarılmıştı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı, İsrail güvenlik güçlerinin Mescid-i Aksa'ya yönelik devam eden saldırılarını kınarken, bu saldırıların bir an önce sona erdirilmesini istedi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, İsrail güvenlik güçlerinin uluslararası toplumun tüm çağrılarına rağmen Harem-i Şerif'in kutsiyetini ihlal ettiği vurgulandı. İsrail güvenlik güçlerinin Mescid-i Aksa'da ibadet eden Filistinli sivillere ses bombalarıyla ve güç kullanarak müdahalede bulunmayı sürdürmesi kınanan açıklamada, bu saldırıların bir an önce sona erdirilmesini bekliyoruz ifadesi kullanıldı. Açıklamada, ırkçı Yahudi grupların ve güvenlik güçlerinin Mescid-i Aksa'ya yönelik gerçekleştirilen saldırılarının durdurulması istendi ve ırkçı grupların Harem-i Şerif'e girişlerine izin verilmemesi için gerekli tedbirlerin alınması çağrısı yapıldı. Doğu Kudüs ve Batı Şeria'da Ramazan ayı boyunca devam eden elim olayların, 2018'de Türkiye'nin öncülüğünde kabul edilen İslam İşbirliği Teşkilatı ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararları çerçevesinde Filistinli sivillerin uluslararası koruma altına alınmasının önemini bir kez daha gözler önüne serdiğini hatırlatan açıklamada, işgal altındaki topraklardaki bu ve benzeri olayların engellenebilmesinin tek yolu, İsrail'in bu eylemlerinden uluslararası alanda sorumlu tutulması olacaktır ifadesine yer verildi. Amerikan basını ise İsrail polisinin Mescid-i Aksa'da namaz kılan cemaate ses bombaları, göz yaşartıcı gaz ve plastik mermilerle müdahalesini saldırı yerine çatışma olarak adlandırmayı tercih etti. New York Times, hafta sonu Mescid-i Aksa'da yaşanan olayları aktardığı haberinin başlığında, Kudüs'te tansiyon yükselirken yüzlerce kişi Mescid-i Aksa'daki çatışmalarda yaralandı ifadesini kullandı. Haberin giriş bölümünde İsrail polisinin Mescid-i Aksa'da göz yaşartıcı gaz ve plastik mermi kullandığı belirtilse de, bunun karşılığında Filistinlilerin de polisi atmak için taş stoğu yaptığı ifade edildi. Haberde yaralanan ya da polisin saldırılarının hedefi olan kişilerin namaz kılan Müslümanlar olduğunun belirtilmemesi dikkatlerden kaçmadı. Washington Post gazetesi olaylara ilişkin yaptığı haberinde, tartışmalı Kudüs gününde İsrailli ve Filistinliler arasında çatışma çıktı başlığını kullandı. Haber metninde ise Mescid-i Aksa için Yahudilerin kullandığı tapınak tepesi ifadesini kullanan Washington Post, bölgede sabaha karşı çıkan olaylarda hem Müslüman hem de aşırı sağcı Yahudi İsraillilerin yaralandığını yazdı. Haberde İsrail polisinin namaz kılan Müslümanlara yönelik müdahalesine ilişkin detay yer almadı. Wall Street Journal gazetesi de söz konusu olaylar için Kudüs Günü yürüyüşü öncesi Filistinliler ve İsrail polisi çatıştı ifadesini kullandı. Haberde İsrail polisinin Filistinlilerin kendilerine taş atması sonucu namaz kılan Müslümanlara Mescid-i Aksa'nın içinde müdahale ettiği ifade edildi.
Associated Press haber ajansı da olaylara ilişkin servis ettiği haberinde İsrail polisi ve Filistinliler Kudüs'teki kutsal bölgede çatıştı başlığını kullandı. Associated Press'in haberinde İsrail polisinin namaz kılan Müslümanlara müdahalesinden bahsetmekten kaçınırken, İsrailli yetkililerin daha fazla çatışmayı engellemek için Kudüs Günü yürüyüşünü iptal ettiği belirtildi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, işgal altındaki Doğu Kudüs'te İsrail'in Filistinlilere saldırısının ardından son çatışmalar ve şiddet olaylarından büyük endişe duyduklarını söyledi. Borrell, Avrupa Birliği ülkelerinin Dışişleri Bakanlarının Brüksel'de yaptığı toplantıdan sonra gazetecilere açıklamada bulundu. Toplantıda Filistin'de seçimlerin ertelenmesi kararını ve son günlerde sahada meydana gelen olayları da görüştüklerini belirten Borrell şöyle devam etti. Çok hassas bir dönemdeyiz. Bu sabah Harem-i Şerif'te olanlar dahil son çatışmalar ve şiddet olaylarından çok endişeliyiz. Tüm taraflar kutsal mekanların statükosunun korumalı ve buna saygı göstermeli. Herkesin aşırıcılıklara karşı harekete geçmesi gerekli. Şeyh Cerrah'ta ve Doğu Kudüs'teki diğer yerlerde Filistinlilerin evlerinden çıkarılması ciddi bir endişe kaynağıdır. Bu eylemler uluslararası insani hukuka göre yasa dışıdır. Bunlar sahada gerilimi körüklemekten başka bir işe yaramaz. Toplantıda Batı Balkanlar'da görüştüklerini belirten Borrell, bölgenin Avrupa Birliği için stratejik öneme sahip olduğunu vurguladı. Borrell, bakanların Balkan ülkelerinde reformların hız kazanmasına yönelik görüşmelerini teyit ettiklerini, Arnavutluk ve Kuzey Makedonya'nın katılım sürecini ilerletmeleri gerektiğini, iki ülkenin katılım sürecini ayırma niyetleri bulunmadığını ifade etti. Borrell, Sırbistan ve Karadağ'ın Avrupa Birliği entegrasyonunun ileri taşınması gerektiğini, Kosova için vize serbestisi konusunda ilerlemeye ihtiyaç duyduklarını ve bunu üye ülkelerden istediklerini dile getirdi. Belgrad, Priştina diyaloğunun devam etmesini beklediklerini aktaran Borrell, Bosna Hersek'in toprak bütünlüğüne tam destek verdiklerini vurguladı. Borrell, toplantıda ayrıca Lübnan'daki durumu ele aldıklarını, Belarus'un da gündeme geldiğini söyledi. Belarus'ta yönetimin bu ülkede yaşayan Polonya kökenlileri hedef aldığını belirten Borrell, Belarus'a yeni bir yaptırım paketi üstünde konuştuklarını, bunun Avrupa Birliği liderlerince onaylanmasını beklediğini söyledi. Borrell, Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının ayrıca Amerika ile ilişkilerin yeni yönetimin iş başına gelmesinden sonra nasıl gelişeceğini de ele aldıklarını, Rusya-Avrupa Birliği ilişkilerini, İran nükleer anlaşmasına Amerika'nın geri dönüşü konusunda Viyana'da yürütülen müzakereleri görüştüklerini de aktardı. İsrail Meclisi'ndeki Ortak Arap Listesi bloğu lideri Eymen Avde, yaşananların özünde bir işgal olduğunu ve verilen mücadelenin de işgale karşı olması gerektiğini söyledi. İşgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki evlerini Yahudi yerleşimcilere terk etmeye zorlanan Filistinli ailelere destek vermek için bölgeye gelen Eymen Avde, burada basın toplantısı düzenledi.
Avde, davamız Kudüs'tür. Dava özünde işgal davasıdır. Yaşananlar da tamamıyla bunun tecellisidir. Mücadele de özünde işgale karşı olmalıdır. İşgalin olduğu yerde direniş olur. Biz Filistinlerin destekçileri değil, bilakis bu davanın sahipleriyiz dedi. Aşırı sağcı Dini Siyonizm Partisi lideri Bezalel Smotrich'le Yahudi gücü Otzma Yehudit Partisi lideri Itamar Ben-Gvir, Yahudi yerleşimcilere destek vermek için Şeyh Cerrah Mahallesi'ne baskın düzenlemişti. Ortak Arap Listesi Bloğu lideri Eymen Avde ile milletvekili Usame Saidi'nin, İsrailli sağcı liderlerin Şeyh Cerrah'a girişine engel olmaya çalışması üzerine İsrail güçleri Filistinli göstericilere ve Arap milletvekillerine saldırarak onları darp etmişti.